Herkese merhaba. Bu hafta hayatımızdaki Instagram karakterlerinden bahsedeceğiz. Instagram'la nasıl bir ilişkimiz var? İşte gördüğünüz gibi telefonlarımız sürekli elimizde. Habire bir böyle yenileme durumundayız. Yeni bir fotoğraf gelmiş mi? Yeni bir video paylaşılmış mı diye bakıyoruz. O da yetmedi. Şimdi artık her anımızı story ile paylaşıyoruz. Ben de zaman zaman çok arka arkaya paylaşımlar yapıyorum. Zaman zaman bir şekilde unutuyorum ama her ne olursa olsun kendim bir şey paylaşmasam bile arkadaşlarımın, sizlerin paylaştığınız fotoğraflara bakıyorum. Şimdi size sırayla benim Instagram'da en çok karşılaştığım beş Instagram karakterinden bahsedeceğim. Birinci Instagram karakterimiz ışıl ışıl olanlar. Hani böyle bazı profiller vardır. Daha ilk fotoğrafını gördüğünüzde böyle ekrandan <laughs> yüzünüze bir alev topu fırlamış gibi hissedersiniz. O telefonun içindeki ışık gerçekten profilden dışarıya kadar taşar. Bazen işte bu profiller böyle bir gün doğumu yakalamış olur. Bazen o hiçbirimizin evine girmeyen güzel gün ışığı onların camından içeri girer. Bu profillerde genel bir ışıltı hakim. Çoğu ışıltılı karakterde gördüğüm şey bu arm party yaptıkları bileklikler. on on beş tane bilekliği bir araya takıp güzel bir ışıkla çektiğinizde ortaya çıkan fotoğraf ciddi anlamda beğeni getirebiliyor. Veya bu profillerde işte işlemeli taşlı çantalar, ayakkabılar sık sık görebiliyorsunuz. Hele bir de ışıkla taşlı ayakkabılar birleşince bunların en ilgi çeken paylaşımlarından bir tanesi ortaya çıkıyor diyebiliriz. Siz de bu tür paylaşımlar yapıyorsanız aklınızda olsun, aşırıya kaçmamak gerekiyor. Yani orada her yerden bir şeyin taşması veya o ışıltının, o ışığın fazlası biraz zarar diyebilirim. Konuşacağımız ikinci Instagram karakteri e, simsiyah profile sahip olanlar. Bu profiller kendi aralarında ikiye ayrılıyorlar. Bir tanesi hayat çok kötü, mahvolduk, depresyona girdik şeklinde bir e, siyah profil. Bir tanesi de aslında bizim sevdiğimiz cool siyah profiller. Siyah profillerde e, özellikle kadın tarafından bahsedeceğim. Bazı parçalar ciddi anlamda e, dikkat çekici olabiliyor. Örneğin işte bir fotoğraf var, bakıyorsunuz e, bembeyaz bir yatağın üzerinde siyah bir şapka koymuş ve paylaşmış. Bu aslında hani içeride fotoğrafta beyaz olsa bile o profilin ne kadar cool olduğunu gösteren bir işaret oluyor. Ee, onun dışında baktığımızda bazen siyah beyaz fotoğraf paylaşabiliyorlar. Ben siyah beyaz fotoğrafları açıkçası çok fazla sevmiyorum. Kendi profilimde de çok fazla siyah beyaz fotoğrafım yok. Tabii ki bu işe emek veren sanatçı arkadaşlarımın çok güzel siyah beyaz fotoğrafları var ama ben kendi Instagram hikayemde çok da bir yer görmüyorum. Siyah beyaz fotoğraflar yerine siyah kombinlerin olduğu veya siyah objelerin yer aldığı fotoğrafları görmek benim daha çok ilgimi çekiyor. Özellikle de az önce bahsettiğim gibi biraz zıtlık yaratabiliyorsanız, yani e, o objeyi farklı renkte bir ortamda çekebiliyorsanız veya Kombininizi yaptığınızda o baştan aşağı siyah kombini gidip e, çok zıt bir e, duvarın önünde fotoğraflayabildiğinizde anlamlı olabiliyor. Siyah ağırlıklı kareler çekiyorsanız belki e, siyah profillerden biri olabilirsiniz. Üçüncü Instagram karakterimiz cool olanlar. Şimdi aslında herkes bunu duyunca e, hepimiz cool'uz, işte herkesin bir özelliği var gibi düşünebilir ama bence Instagram cool'luğu diye bir şey var. Baktığımız fotoğraflara çok özenmemiz, ya ben de öyle bir fotoğraf çekmek istiyorum diye farklı yöntemler denemeye çalışmamız, e, fotoğrafları nasıl editleyebilirim, düzenleyebilirim diye aramamızın sebebi de bu cool fotoğrafları yaratabilmek. Tabii ki e, bu cool fotoğraflar öyle havadan konmuyor. Bu fotoğrafı çekenler genellikle bunun için özellikle bir alan yaratmaya çalışıyorlar. O günkü kıyafetlerini ona göre seçmeye çalışıyorlar. Buna uygun bir yere gitmeye çalışıyorlar. Ama günün sonunda cool fotoğraflar gerçekten sahiplerini bir yerlere taşıyor. Benim cool olarak adlandırdığım fotoğraflarda genellikle böyle bir mesafe görürsünüz. Cool profillerin o beyaz Stan Smith'leri, beyaz ayakkabıları asla ve asla kirlenmiyor. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Sadece fotoğrafta mı bu ayakkabıları kullanıyorlar? Gerçekten merak ediyorum ama her fotoğraflarında bir gri duvar veya işte tenis kortu, toprak saha bir şey. Onun içerisinde o muhteşem beyazlıktaki ayakkabılarıyla dikkat çekiyorlar. En sevdikleri uygulama bence V S C O Cam uygulaması. Çünkü V S C O Cam'deki işte A dört, A altı gibi biraz daha farklı bir hava katan, biraz daha koyu renklere hakim filtreler onların çok işine geliyor. Havalı, biraz daha herkesten farklı dönen dünyalarını sanırım daha iyi yansıtıyor. Dördüncü Instagram karakteri bir adım öteye geçenler. Bu ne demek? Hepimizin kullandığı ürünleri, hepimizin gittiği mekanları, hepimizin yediği yemekleri, içtiklerini çok daha farklı sunabilenler. Hani küçük bir sihirli dokunuş derler ya, onu yapabilenler. Her zaman içtiğiniz kahveyi onlar bir farklı açıdan çekip sizin fotoğraflarınızdan çok daha ilgi çekici şeyler yaratabiliyorlar. Bu küçük dokunuş aslında muhtemelen onların hayatının her yerinde var. Yani yaptıkları her işte bir şekilde böyle bir dokunuşları olabiliyor. Işıltılı bir profil veya siyah ağırlıklı bir profile baktığınız zaman burada satın alınarak yapılan şeyler söz konusu olabilir. Örneğin o siyah objeleri gider bir yerden satın alırsınız, koyarsınız ve olay çözülür. Ama bu küçük dokunuş dediğim şey biraz daha yetenek işi diyebilirim. Yani gidip satın alabileceğiniz şeylerin ötesinde. Benim bu konuda çok böyle örnek gösterebileceğim, takip edin diyebileceğim hesap yok. Herhangi birimizin herhangi bir paylaşımında bu küçük dokunuşları görüyor olabiliriz. Geldik beş numaralı Instagram karakterine, iddia makamı. Ben şimdi bunlara niye iddia makamı diyorum? Çünkü bizim normal hayatımızda, sıradan bir günümüzde karşımıza çıkmayacak yerlerde, aklımıza gelmeyecek kareleri yakalayan insanlar bunlar. Ve bu sayede de belki milyonlarca kullanıcıya ulaşıyorlar. Hepinizin takip ettiğine emin olduğum Murat Osman mesela. Adamın işte kız arkadaşıydı, evlendi.
Fotoğrafların hepsinde aynı konsept var. İşte onu elini uzatmış bir kadın görüyoruz ama her seferinde bambaşka bir ortamda bambaşka kıyafetlerle görüyoruz. Bu tip konsept hesapları yaratmak ve devamını getirmek çok önemli. Ama tahminimce gerçekten deli işi, çünkü ben her gün bambaşka bir alanda bambaşka bir atraksiyon yaparak fotoğraf çektirdiğimi düşünemiyorum bile. Ortaya bir iddia koyuyorlar, bunu devam ettireceğini söylüyorlar ve biz de aslında biraz buna güvenerek onları takip ediyoruz. Bu iddia makamı dediğim profiller benim Instagram'da takip etmeyi en sevdiğim profiller. beş tane isim sayacağım dedim ama bonusları unutmadım. Bonus olarak aslında çok farklı bir sürü tip ekleyebiliriz. Çünkü gerçekten gün içinde o telefondan kimler geliyor, kimler geçiyor. Benim ilgimi çeken ilk bonus selfie manyağı olanlar. Benim profilimde çok fazla selfie yok. Aradan bir şekilde selfie'lere girmişliğim var ama şeyi anlamıyorum. Böyle işte profile giriyorsunuz arka arkaya kırk beş tane fotoğrafta belki bazılarını da aynı gün birebir aynı açıyla çekenler var. İşte kol böyle zaten sabit muhtemelen. Buradaki bir şeyler değişiyor. İşte kızımız aynı oturuyor. Kol aynı <laughs> duruyor. Duruş aynı bu arada. Onu çalışmış çünkü çok uzun zamandır çekiyor. Arkadaki işte dolmuş oluyor arkası. Ofis oluyor. Ev oluyor. Mutfak oluyor. İşte tuvalet oluyor falan. Hani böyle bir e, dünya var. Benim önerim bu kadar e, selfie manyağı olmamak. Çünkü gerçekten hepimizin çok sevdiği bir ortam Instagram ama aynı insanın elli tane fotoğrafını arka arkaya görmek eminim hiç kimseye çok çekici gelmiyordur. Bonus ikinci Instagram karakterimiz de sürekli komik fotoğraf ve video paylaşanlar. Bu profillerin büyük çoğunluğu işte Twitter'da veya başka kaynaklarda gördükleri komik fotoğrafları ve yazıları alıp paylaşıyorlar. Normalde ben çok fazla takip etmiyorum ama arada bir şöyle güzel güzel fotoğrafların arasında beni güldürecek bir şeyler çıktığı zaman da bir nefes alıyorum diyebilirim. Bu videoda en çok karşılaştığım Instagram karakterlerini sizinle paylaştım. Eğer beni Instagram'da takip ediyorsanız bu saydığım Instagram karakterlerinden birisine benzeyip benzemediğimi görüyorsunuzdur. E, yorumlarda bunu yazarsanız sevinirim. Bir de kendi Instagram adresinizi aşağıya yoruma yazarsanız sizin hangi Instagram karakteri olduğunuzla ilgili belki bir şeyler yazabilirim. Tabii ki videonun en çok söylemeyi sevdiğim kısmı. Eğer bu videoyu severek izlediyseniz beğenmeyi, aşağıya az önce söylediğim şekilde yorumlarınızı yazmayı, bir de tabii ki bu kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Üçü... <laughs> Beğenmeyi, abone olmayı, yorum bırakmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bitti. <laughs> Böyle kapatayım mı videoyu?